Evet arkadaşlar, kalıtım konusuna başlıyoruz. İlk konumuz kalıtsal kavramlardır. Canlıların sahip olduğu özelliklerin dölden döle aktarılmasına kalıtım diyoruz arkadaşlar. Sonuçta ebeveynlerde, yani anne ve babada bulunan oğul döllere genlerle aktarılan özelliklerin hepsine kalıtsal özellik diyeceğiz arkadaşlar. Kalıtsal özellikler canlılar arasında benzerlik ve farklılıkların ortaya çıkmasını sağlar. Hani deriz ya, canlılar birbirine benzer özellikler vardır ve farklı özellikler. İşte bunların ortaya çıkmasında kalıtsal özellikler etkilidir arkadaşlar. Ve genetik birimi veya kalıtım birimi nelerle uğraşır dersek, kalıtsal özelliklerin nasıl ortaya çıktığını, oğul döllere nasıl aktarıldığını, genlerin yapısını ve işlevini inceleyen bilim dalı olarak geçmekte. O zaman bu aynı zamanda genetik biriminin uğraştığı alanları göstermektedir. Burada gen kavramı geçti. İşte kalıtsal özelliklerin çıkmasında e, D N A üzerindeki parçalar olarak birazdan tanımını yapacağız arkadaşlar. Canlılar arasında çeşitlilik gösteren, dölden döle aktarılabilen ve bireylerin sahip olduğu niteliklerin her birine karakter denir diyoruz. Örneğin insanda saç ve göz rengi bir karakterdir. Bezelyede tohum şekli bir karakterdir ve çiçeklerin rengi birer karakterdir arkadaşlar. Fakat karakterle özellik aynı şey değildir. O zaman bir karakterin her bir farklı tipine özellik diyeceğiz. Yani ne dedik demin? İnsanda saç rengi bir karakterdir. O zaman insanda siyah saç olması bir özelliktir veya sarı saç olması bir özelliktir. Bu şekilde ikisinin farklı tanımlar olduğunu bilmemiz gerekiyor. Genler D N A üzerinde yer alan belirli bir kalıtsal özellikleri şifreleyen birimler olarak geçer. Yani bunlar yaklaşık olarak bin beş yüz tane nükleotitten oluşan parçalardır. Genler D N A üzerinde yer alıyor ve kalıtsal özellikleri şifreliyor. Biliyoruz ki eşey ana hücrelerinde, yani üreme ana hücrelerinde mayoz bölünme ile genler ne yapıyor? Gametlere dağılımı sağlanıyordu arkadaşlar. Canlılar sahip olduğu genlerin tamamına ise genotip diyoruz. Yani gen tipi diye söylüyoruz. O zaman bu genler yeni kuşaklara nasıl aktarılıyor dersek, elbette ki döllenme olayıyla, yani dişi ve erkek gametlerdeki genler bir araya gelerek döllenme sonucu oğul bireylere aktarılmış oluyor. Canlıların vücut hücreleri bir anneden diğer babadan gelen toplam iki çift kromozoma sahiptir. İşte biz bunlara ne diyeceğiz? Homolog kromozom diyeceğiz arkadaşlar. iki N ile gösterilir. Yani bu tip canlılara diploid hücre diyeceğiz. Yani bir anneden bir babadan gelen kromozomların yan yana durmasıdır.
Peki bunların homolog olup olmadığını nereden anlayacağız? Homolog kromozomların karşılıklı bölgeleri var. Lokus diyoruz bunlara. Bu lokuslarda bir anneden diğer babadan gelen aynı karaktere ait genler olacak ve bunlara alel gen diyeceğiz. Yani biz iki tane kromozom yan yanaysa bunların homolog olup olmadığını karşılıklı lokuslarda aynı karakter etkeden genlerden anlayacağız arkadaşlar. Birazdan bunları örnekte göstereceğiz. Ne demek istediğimizi daha iyi anlayacaksınız. Bir genin farklı alelleri aynı harfin büyüğü veya küçüğüyle sembolize edilir. Yani şöyle diyelim ki A bir gen olsun. Farklı alelleri diyor ya. Küçük A ile ifade edeceğiz. Mesela büyük A, küçük A farklı alleller olmuş oluyor. O zaman biz karakteri yazarken aynı allel de olabilecek. Şöyle. Farklı alleller de taşıyabilecek. Diploid canlılarda bir karakter iki allel ile ifade edilir. İşte onun için ikili ikili yazıyoruz. Hani diyoruz ya insanlar diploiddir, iki n'dir. Haliyle her bir karakteri iki harfle ifade ediyoruz. Allellerin ikisi aynı özellikte olabilir, farklı özellikte olabilir. Birazdan bunların tanımlarını vereceğiz. Homolog kromozomlar üzerinde iki alel genler birbirinin aynı ya da birbirinden farklı olabilir. Demek ki söylediğimiz olay. Bir karakterle ilgili allellere sahip canlılara homozigot, arı döl adı veriliyor. Yani birbirinin aynı allelleri taşıyorsa bunlara homozigot deniyor arkadaşlar. Homozigot bireyler ebeveynlerden aynı allelleri almış. Bezelyede tohum şekli karakterlerinde yuvarlak tohum büyük D ile gösteriyoruz. Buruşuk tohum küçük D ile gösteriyoruz. Çünkü aynı karaktere ait genler aynı harflerle gösterilmek zorundadır arkadaşlar. Homozigot yuvarlak tohumlu bir bezelyenin genotipini soruyorsa büyük D büyük D diyeceğiz. Homozigot buruşuk diyorsa zaten küçük d küçük d diyeceğiz. Zaten homozigot demesine gerek yok. Buruşuk diyorsa resesif karakterler ancak bu şekilde etkisini gösterebilir. Çünkü büyük D küçük d olursa büyük D'nin özelliği ortaya çıkar. Yani yuvarlak tohumlunun özelliği çıkar. Buruşuk tohum gizli kalır. O yüzden biz burada buruşuk tohumlu bir bezelye diyorsak zaten küçük d küçük d almak zorundayız arkadaşlar. Sonuçta homozigot bireyler mayozda tek çeşit gamet oluşturuyorlar. Yani büyük A büyük A ise sadece büyük A gametini oluşturur. Küçük a küçük a genotipine sahipse sadece küçük a gametini oluşturur diyoruz arkadaşlar.
Bir karakterle ilgili farklı allellere sahip canlılarda heterozigot denir. İşte bu da büyük A, küçük A olandan bahsediyoruz. Bunlara melez de deniyor, hibrit de deniyor. Hani monohibrit, dihibrit çaprazlamadan bahsedeceğiz ya, bunlar işte. Yani heterozigot sayısını kastetmiş oluyoruz. Heterozigot bireyler ebeveynlerden farklı alleller almıştır. Evet, anne ve babadan gelen alleller farklıdır arkadaşlar. Bezelyede heterozigot yuvarlak tohumlu bezelye genotipi büyük D küçük D'dir. Burada heterozigot buruşuk olamaz biliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü buruşuk ancak homozigot halde ortaya çıkabilir. O yüzden heterozigot durumdaysa zaten bunun yuvarlak olduğunu bilmemiz lazım. Büyük A'nın özelliği çıktığı için. Heterozigot bireyler mayozda iki çeşit gamet oluşturur diye ifade ediyor. Zaten şöyle ise bunun büyük A gitme ihtimali var, küçük A'da gitme ihtimali var. O zaman iki çeşit gamet oluştururlar diyoruz. Burada da göstermiş homozigot yuvarlak tohumlu bezelye. İşte büyük D büyük D ile gösterdik. Heterozigota bakalım. Şekil arasında hiçbir fark yok. Sadece genotipleri farklıdır diyoruz. Ama buruşuk olanınki küçük d küçük d'dir. Canlının dış görünüşünde gözlenebilen ya da ölçülebilen özelliklere fenotip denilir. Şöyle bir genotipin dışarıya yansıması büyük A'dır. Şöyle bir genotipin dışarıya yansıması küçük A'dır. Şöyle bir genotipin dışarıya yansıması büyük A'dır. Bu şekilde ifade ediyoruz. Fenotip etkisini gösteren genin harfiyle ifade edilir. Burada gösterdiğimiz gibi. Burada da örneklerini vermiş arkadaşlar. Heterozigot durumda canlının fenotipinde etkisini gösteren gene baskın gen diyeceğiz. Yani heterozigot durumda etkisi görülen büyük A olduğu için buna biz baskın gen diyoruz. Ve büyük harfle gösteriyor. İşte A, B, C ama büyük harflerle. Diploid hücrelerde sadece homozigot halde fenotipte etkisini gösteren gen ise çekinik gen. Yani etkisi ancak bu şekilde ortaya çıkıyor. Yani böyle olduğunda gizli kalmış oluyor. Çünkü bunun etkisi büyük A olmuş oluyor. Bu değil yani. Etkisi çıkabilmesi için homozigot olmak zorundadır resesif genlerin. Çekinik gen, baskın genin varlığında fenotipte etkisini gösteremez ve bu da aynı harflerin küçüklerini göstermiş olacağız. Baskın fenotipli bireylerin genotipi homozigot ya da heterozigot olabilir diyoruz baskınların. Ama çekinik fenotipli bir bireyin genotipi kesinlikle homozigot olmak zorundadır. Göz rengi, kan grubu, renk körlüğü gibi fenotipik özelliklerin bazıları sadece genlerin, bazı fenotipik özellikleri ise hem genlerin hem çevrenin etkisiyle ortaya çıkabilir. Yani karakterler genlerle ortaya çıkabilir, çevreyle ortaya çıkabilir, gen ve çevre etkisiyle ortaya çıkabilir.
Sadece çevrenin etkisiyle ortaya çıkan özellikleri biz zaten modifikasyon diyeceğiz arkadaşlar. Sadece çevrenin etkisiyle ortaya çıkan özellikler. Sadece genel etkisiyle ortaya çıkan özellikler ise mesela ne diyoruz? Cinsiyet, kan grupları gibi, göz rengimiz gibi bunlar sadece genin etkisiyle ortaya çıkar. Yani çevre etkili değildir. Bir de gen ve çevrenin etkisiyle ortaya çıkan özellikler vardır. Mesela boy uzunluğumuz. Gen ve çevreye en iyi örnek bitkiler örneği veriliyor. Klorofil sentezleyen geni varsa ışıklı ortamda ancak klorofil sentezler. Karanlık ortamda sentezleyemez. O zaman gen ve çevre etkisi beraber işlemiş oluyor arkadaşlar. Evet, böylece kalıtsal kavramları da bitirmiş olduk. Hoşça kalın.